Selamlar, sevgiler. <laughs> Karşınızda Zaferullah Yıldırım var. Bu benim ilk YouTube videom olsun dedim. Daha önce tabii videolar atmıştım tabii ama konuşmalı olarak böyle size e, anılarımı anlatabileceğim bir e, şekilde bir başlangıç yapayım dedim. Çok daha önce niyetlendik ama e, tabii ben biraz üşengeç bir adam olduğum için o işlere çok vakit ayıramadık ama şimdi size güzel bir anı anlatacağım. Araya, videonun arasına da videolar, fotoğraflar da sıkışacak tabii ki. Ee, şeyi anlatacağım. Rusya. Şimdi biz Enes diye bir arkadaşım var. Ee, şu anda hakimlik, savcılık şeyini kazandı. Staj yapıyor. Birkaç ay sonra ataması olacak. Onunla beraber İran'a gitmeye niyetlendik. Fakat nasıl bir güzergah izleyeceğiz? Gürcistan, Ermenistan, İran yapacağız. Planımız bu şekilde. Ben daha önce Azerbaycan'ı gezdiğim için diyorum ki Azerbaycan. <laughs> Daha önce Azerbaycan'ı gezdiğim için diyorum ki Ermenistan'ı gezeyim bu sefer. Tamam diyoruz. Arkadaşlar beraber ikimizde de yeşil pasaport var. Gürcistan'ı geziyoruz. Gürcistan, şimdi Ermenistan'ın da bizde konsolosluğu olmadığı için nasıl vize alırız? Ancak Gürcistan'da Ermenistan konsolosluğuna gidiyorsun. Orada pasaportu bırakıyorsun. Onlar bir hafta sonra sana dönüş yapıyorlar. Bu sadece yeşil pasaporta özel bir şey. Yani normal bordo pasaporta ise vizeyi hemen kapıda on on beş dolara veriyorlardı. Biz de ya dedik ki bir hafta falan bekleyemeyiz. Ne yapalım? Şeye gidelim. Azerbaycan'a gidelim. Azerbaycan'a gidiyoruz. Oradan da aşağı İran'a ineceğiz. Şimdi Azerbaycan'ın böyle şehirlerini gezdikten sonra kuzeyde Kuba diye bir şehri var. Böyle çok güzel doğa turizmi, kış turizmi yapıyorlar. Oraya böyle niyetlendik. Dedik ki burayı bir gezeriz. Kuba'ya gittik ve çok soğuk bir hava vardı gerçekten. Ee, orayı da işte sağ olsun bize İlgar Hoca, pardon İlgar Hocam selam olsun. Şimdi ondan sonra bizim plan değişmeye başladı tabii ki. Şimdi Rusya sınırına on on beş kilometre mesafedeyiz. Şimdi ondan sonra aşağı tekrar dönüp İran'a gelmek bize çok zahmetli geldi açıkçası. Ne yapalım dedik? Rusya'ya geçelim. İşte oradan Kazakistan, işte Özbekistan, Tacikistan oraları gezeriz dedik. Tamam. Şimdi ama Rusya'da bizden vize istiyor fakat yeşile veriyor mu vermiyor mu? Yeşille girebilir miyiz giremez miyiz? Dedik ki bir deneyelim ya, ne kaybedeceğiz? Rusya sınırına gittik. Ee, bizi aldılar. Biz de beklemiyorduk açıkçası. Rusya'nın öyle büyük şehirlerini gezdik işte. Derbent, Mahaçkale, Grozny, işte başka Mahaçkale, e, Saratov, e, hatırladığım başka e, Volgograd şehirleri. Böyle Kızıl Ordu, Kızıl, Kızıl Ordu olması lazım. Böyle Aşağı yukarı bir altı yedi tane şehrini gezdik Kafkas bölgesinde daha çok. Oradan da Kazakistan'a geçeceğiz şimdi. Şimdi biz yukarıya doğru çıktık bayağı. Oralar geçiyorum. Ondan sonra Rusya sınırında e, bir tane şehre vardık. Böyle küçük ama ondan öncesi de var tabii. Şimdi biz böyle sürekli otostop yapıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz ama şimdi arabalarda da sıkıntı var. Hani arabalarla anlaşamıyoruz falan. Şimdi bizi böyle hava da çok soğuk olduğu için yol kenarlarında sürekli de ateş yakıyoruz böyle irili ufaklı ateşler yakıyoruz. Tam ateşi yakıyoruz, araba geliyor. Ateşi bırakıp <laughs> otostopla devam ediyoruz ama çok büyük ateş olmadığı için hava da çok soğuk zaten söndürüp gidecek yani. Sonra böyle bizi biri aldı. Bize de dedi ki size para veriyorum şu kadar ruble, bununla dedi sınıra kadar gidersiniz. Şehrin adı Ozinki şehri. Ozinki şehrinden Kazakistan'a geçiş yapacağız artık. Şimdi biz öncesinde e, Ozinki şehrine vardığımızda kalacak yer bulamadık bir türlü de. Yani böyle nerede kalırız, nasıl yaparız? Çadırımız da var yanımızda ama hava inanılmaz soğuk. Çadır atmakla bu havada uğraşılmaz. Dedik ki kenarda bir cami var. Müslümanlar için, hani oradaki yaşayan Müslüman nüfusu varmış yani bayağı. Dedi ki burada biz kalırız gece. Böyle caminin kapısını zorladım. Açılmadı. Kenarda böyle misafirhane gibi yerler vardı. Kapısını ittirdim, açıldı. Yanında böyle bir tane abdesthane var. Şimdi dedim ki ya Rusya'dayız. Burada başımıza ne geleceği belli olmaz. Caminin duvarında ben bir yazı gördüm böyle. İmam yazıyor işte. Kiril alfabesini az biraz okuyabildiğimiz için. Yanında da telefon numaraları yazıyor. Hat yok yanımızda. Ne yapalım dedik. Yanında bir tane böyle şey var. Magazin var. Magazinde işte oradaki bakkallar. Şimdi gittik magazine. Oradaki fotoğrafı çekmiştik. Caminin duvarındaki fotoğrafı. Dedik ki yani burada imam numarası yazıyor, müezzin numarası yazıyor. Görevliye, görevliye rica ederiz. Görevli de alır, hani arar, rica eder. İmamla konuşuruz. İmam okey verirse misafirhanede kalırız, başımızı belaya almayalım diye. Biz gittik magazindeki görevliye. Telefondan Translate'ten yazdık. Dedik ki biz böyle gezginiz. Bizim kalacak yere ihtiyacımız var. Bu imamı arar mısınız? Camide kalabilir miyiz diye telefondan gösterdik. Kadın okudu. Kafa salladı. Davay davay dedi. Sonra kapattı telefonu. Biriyle konuştu falan. Biz anlamıyoruz tabii ne konuştu. Aradan on on beş dakika geçti. Polis geldi. Kadın polisi aramış. Şimdi ilk önce biri geldi böyle. Bizi tutmak için gelmiş orada. Bizi bekletiyor orada. Diyor ki siz burada kalın gibisinden. Adamla İngilizce konuşuyoruz. Sigara ikram ettik adama. Hani dostluk yapıyoruz adama. Muhabbet ediyoruz. Adam böyle sigara ikram ettik falan. Aradan böyle tekrardan bir yarım saat geçti. Üç tane böyle Land Cruiser siyah araba geldi. İçeriden de böyle bir beş altı kişi kadar indi toplam üç arabadan. İndiler. Biz orada magazin içine çektiler. Adamla konuşmaya çalışıyoruz şimdi. Fakat bir kişi göndermişler yanımıza. Muhtemelen Kıpçak Türk'ü. Adamla Türkçe konuşmaya çalışıyoruz ama hani hiç yani adam nereden gelirsin, nereye gidersin? Hani o kadar bile yok yani. Çok kötü bir Türkçeyle adama derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Biz orada bayağı sorguya çektiler.
Benim telefonlarımızı aldılar. İşte çantalarımızı döktüler böyle. Onun da fotoğrafı var. Koyacağım onu da. Çantalarımızı döktüler böyle. Sürekli araştırıyorlar. Sonra telefonlarımızı aldılar. Telefonlarımızı açtırdılar. Telefonların içerisindeki fotoğraflara baktılar. Ben de daha önce Rusya'nın ikinci Dünya Savaşı'ndan e, kullandığı silahların fotoğrafları var. İşte Uzi'lerin fotoğrafları var. İşte Çeçenlerin Çeçenlerle çekildiğimiz fotoğraflar var böyle sakallı. Adam sürekli bize şunu soruyor. Çeçenistan'a gittiniz mi? Çeçenistan'a gittiniz mi? Biz adama diyoruz gittik gittik, orada ne yaptınız? Kimle görüştünüz? kırk tane soru sordu. Bize terörist misiniz diye de soru soruyor. Adam diyor ki biz sadece gezginiz. Çantamızı açtım baktım. Hiçbir şey de yok çantamızda. Bir biber gazı var. Bir de ufak çakımız var böyle çatal bıçak takımı şeklinde. Ondan sonra bizi aşağı yukarı böyle bir saat, bir buçuk saat kadar sorguya çektiler orada. Ama gitmemize de izin vermiyorlar. Sonra e, dediler gelin bizimle beraber. Tamam dedik. Gide- gelelim sizle beraber. Bizi bindirdiler arabaya, Land Cruiser'a, Sefa ile beraber. Ay diyoruz, size bir dostluk yapıyorlar, güzellikler yapıyorlar bize. Şey Sefa diyorum, Enes'le beraber. Bize güzellikler yapıyorlar, dostluklar yapıyorlar diye düşünüyoruz. Bizi aldılar, bir tren istasyonuna bıraktılar. Tren istasyonundaki görevliyle konuşturdular. Dediler ki, görevliyle konuştular. Dediler ki bunların gitmesine izin vermeyin. Bunlar bu gece burada kalacak. Ondan sonra de, bize de dediler ki don't leave anywhere diyor. Hani gitme bir yere. Tamam dedik. Uyku tulumlarını serdik, matları serdik. Havada sıcaktı, güzel. Orada bir tane Özbek abi bulduk. Onunla arkadaşlık yaptık. Bize elma ikram etti falan. Ben bir ara sigara içesim geldi. Ne yaptım? Sigara içmeye çıkıyordum. Görevli geldi hemen. Gidemezsin dedi bana böyle. Hani polis tembihlemiş onu. Dedim içeceğim. Adam benimle beraber çıktı dışarıya. Bu arada görevli dediğim polis. Başımıza polis diktiler bir tane de yani. Hani başımızda polis bekliyor gece boyunca. Dışarıya çıktık, adamla sigara içtik beraber. Sonra döndük içeri, yattım uyudum. Sonra o görevli gitti. Sabaha doğru böyle bir tane şey geldi. Başka bir polis geldi böyle. Hani sınır şehrindeyiz artık. Hani iki üç kilometre sonra sınıra varacağız artık. Rusların sınırları da gece vakitlerinde açık olmuyor. Belli saatlerde açıyorlar, kapatıyorlar. Biz de dedik ki iyi güzel, bizi ne güzel sınıra götürecekler. Rahatça geçeriz. Çok güzel. Tamam hallederiz gibi düşünürken e, bizi sınıra giden polislerin olduğu minibüse bindirdiler. Koltuk yok, yere oturduk böyle çantalarımızı koyup. İyi dedik, oh ne güzel, hemen sınır açılacak, geçeceğiz Kazakistan'a falan diye düşünürken bizi bindirdiler arabaya. Gittik sınıra. Direkt pasaport görevlisine yönlendirdiler bizi. Pasaportlarda şimdi şu şekilde bir şey var. Normalde Türkiye'de hani pasaport veriyorsunuz, mührü basıyor, alıyorsunuz. Ama burada nasıl bir şey yapmışlar? Böyle cam mekanlı bir yer var. Muhtemelen de böyle kurşun geçirmez bir camdır yani. İçerisi cam simsiyahtı böyle. Görevlinin suratını hiç görmedim.
Ortada böyle bir tane çekmece var. Pasaportu çekmeceye koyuyorsunuz. Adam çekiyor oradan, aç, açıyor oradan, pasaportu alıyor. Tekrar koyuyor, size pasaportu veriyor. Şimdi benim pasaportu koydum oraya. Pasaportu aldı adam. Tabii içeride ne yaptı? Hiç adamla temasım yok. Hani bilmiyorum ne yapıyor, ne ediyor. Konuşamıyoruz da adamla. Pasaportu geri koydu. Bir geldi, baktım sayfalara, Rusya'dan çıkışı vermemiş. Hani mühür vurması lazım ki Rusya'dan çıkmış olayım. Enes koydu pasaportu. Enes'in pasaportu çektiler. O da geldi. Onda da mühür yok. Sonra bir görevli geldi. Beni takip edin dedi. Orada bir karakol yapmışlar böyle, sınır karakolu. Girdik içeriye. Tüm eşyalarınızı buraya bırakın dediler. Adamlar bu arada İngilizce konuşmuyoruz yani. El hareketleriyle anlatıyor. İşte şöyle yapıyor. Çantalar at buraya. İşte telefon no. Bırakıyor oraya falan. Bu arada da bir şey yememişiz yani. Hani sabahtan da beridir. Bizi sonra nezarethaneye kapattılar. Böyle üzerimizde telefon yok. Cüzdanlar falan hiçbir şey yok. Pasaportlar adamlarda. Orada içeride bir tane de Türkmen kardeşimiz var. Onunla konuşuyoruz. O da kaçak yollarla <laughs> gelmeye çalışmış. Bu arada birkaç saat sonra çocuğu saldılar. Türkmen çocuğu saldılar. Biz hala bekliyoruz içeride ki bizimle alakalı bir şey olsun. Arada iki saat geçti, üç saat geçti. Kimseden ses seda yok. Biz bu sefer yumrukladık kapıyı. Dedik ki hani ne oluyor, ne bitiyor? Dediler ki bir şey yok bilmem ne işte bir şeyler konuşuyor anlamıyor. Dedik acıktık, susadık, ne yapalım? Dedi tamam gelin. Gitti tuvalete götürdü bizi. Tuvalette o el yıkama yerinden akan musluktan su içtik. Sonra dedik acıktık, yemek yok dedi, no food dedi. E dedik ne yapacağız? Çantalarımızda Allah'tan böyle şeyler vardı. Çekirdek barları vardı böyle ballı falan. Onları böyle aldık yanımıza. Çaktırmadan telefonu da aldık yanımıza. Telefonlarımızı da aldık çaktırmadan. Girdik tekrar nezarethaneye. Bu arada da Enes'le beraber N S S diye bir oyun var. Böyle futbol menajer gibi. İşte Enes'le beraber yola çıkarken aynı anda başlamışız. Hani yarışıyoruz aramızda kim daha şey yapacak diye. Nezarette kaldığımız yerde de üç tane yatak var. Tepede de bir tane kamera var. Kameranın tam köşesinde bir yer var. Kamera çekmiyor orayı. Enes'le de şöyle bir şey yaptık. Oyuna da devam edelim diye. Enes gidiyor orada oynuyor yarım saat. Sonra Enes geçiyor yerine ben oynuyorum yarım saat. Sonra bu, bununla olay devam ederken bizi çağırdılar. Gelin dediler. Sonra geçtik içeriye bir odaya. Dünkü gelen adam yoktu. Ee, sadece şey vardı. Bir tane o Kıpçak Türk'ü arkadaş gelmişti. Elinde bir kağıt vardı. Oradan bize soru soruyordu. Kimsiniz? Nereden geliyorsunuz? Ne amaçla geldiniz? Terörist misiniz? Çantanızda ne var? İşte telefonunuzdaki silah fotoğrafları ne? Okuyor bize, ses kaydını alıyor bu sefer de. Şimdi daha önceden benim Rusya'da bir gözaltı olayım daha var. Onu daha sonra anlatacağım. Ondan dolayı benim parmak izim, fotoğraflarım Rusya sisteminde olduğunu düşünüyorum. Bu da başımıza bela açacağını düşünüyorum. Fakat çıkmadı. Adam tekrar parmak izlerimizi aldı. Fotoğraflarımızı çekti. Dedik ki biz niye buradayız? Adam da dedi ki siz dedi sizden şüphelenmişler. E dedik dün gelenler kimdi? Dedik dün gelenler K G B ajanlarıydı dedi.
Dün adamlar bize <laughs> hani Mossad gibi, MİT gibi ajanlar göndermişler. Bizi sorgulamak için. Hani bugün de diyor ki sen kimsin? Diyor ben de K G B'denim. Ben yeni başladım gibi diyor. Adam Türkçe konuşuyor bizde ama hani İngilizce konuşsak daha iyi yani. Hiç anlaşamıyoruz adamla. Fotoğraflarımızı çekti falan. Dedik ne yapacağız? Dedi siz tekrar nezarethaneye dönün. Döndük nezarethaneye. Bu sefer oyun oynamaya devam ediyoruz böyle. Sonra ben tam ayaktayken, bu arada aşağı yukarı beş saat falan geçmiş olduğunu söyleyeyim yani. beş buçuk saat falan. Ben tam ayakta telefonla oynarken kapıyı açtılar. One come dedi. Biriniz gelin dedi. Ben tam ayaktaydım o sırada. Hemen telefonu koydum cebime. Adama yakalanmadan. Çıktık dışarıya, çantanı al dedi. Luggage dedi. Topladım çantamı. Çıktık. Tekrar pasaport görevlisine gittik. Ya ben gittim. Enes içeride bu arada. Gözaltında hala. Tam ee, şeye gittim pasaport görevlisine. Şeyi bıraktım. Pasaportu bıraktım. Adam pasaportu çekti. Koydu tekrar. Tekrar çevirdim sayfaları. Baktım ki benim pasaporta tekrardan mühür vurulmamış. Bu sefer bir görevli dedi ki bana gel dedi. Gittim bu sefer. Hemen bu sefer nezarethane gibi olmayan ama yine kapısı dışarıdan kilitlenen cam mekanına bir yere götürdü beni. Kapıyı da üzerime kilitledi.
Kaçta söyleyeyim sana ya? Saat kaç şu anda? Allah aşkına saat görebiliyor muyum? Saat iki buçuk. Saat şu anda iki buçuk. Ben kaçta geldim buraya biliyor musun? Yedide. Yedi buçukta. İki buçuk. Beş saat olmuş. Ne beş saat lan? Yedi saat olmuş. Yedi saat. Yedi saattir buradayız. Bir şey de yok öyle. Bekliyoruz. Tamam.
Kafayı yedim orada gerçekten. Hani sandalyeler var, sandalyeleri fırlatıyorum oraya. Elimde bir tane elma vardı, elma yiyordum. Elmayı fırlattım duvara. Sinirden bağırıyorum, çağırıyorum, küfrediyorum. İnanılmaz kafayı yedim yani orada gerçekten. Bu sırada Enes'i de şey almışlar, sorguya almışlar. Enes'i de orada sorguluyorlar tekrardan. Enes de e, orada sorgulanırken ben içeride kıyameti kopartıyorum. Canım da sigara içmek istiyor. Çıkarttım bir sigara, koydum ağzıma, yaktım. Görevli geldi, no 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 yaptı. Sigarayı aldı, söndürdü, attı yere böyle. Çok kızdı bana ama. Ben dedim ki bu sigarayı içeceğim. Tekrardan ağzıma sigarayı koydum. Görevli geldi bu sefer. Sigarayı aldı ağzımdan, gel dedi benimle beraber. Çıktık adamla beraber kenarda sigara içtik. Tekrar beni nezarethaneye şeye koydular. O cam mekanlı mekana koydular. Tekrar ben aynı sinir, stres tam gaz devam ediyor böyle. Kafayı yemek üzereyim artık. Sonra Enes geldi. Oğlum dedi, senin o bağırışlarını duydum ya dedi. Seni s*** zannettim dedi ben orada. O kadar bağırıyorsun, çağırıyorsun diye herhalde <laughs> çok fena olay dönüyor dedi orada. Sonra Enes geldi, pasaport görevlisine koydu pasaportu. İkimizin de koydu pasaportları.
Bir baktık geldik mühür vurulmuş. Enes'e dedim ne oldu? Dedi ki Enes, aga dedi biz tam yurt dışına çıkarken yeşil pasaportluların yurt dışına çıkışıyla alakalı bir izin belgesi alması gerekiyordu böyle. İşte seyahat belgesi, hani FETÖ'den dolayı bir belge almaları gerekiyordu FETÖ'cü olmadığına dair. Biz de bu belgeyi alacak vaktimiz olmadığı için Gürcistan'dan kimlikle çıkış yaptık. Kimlikle çıkış yapınca da Gürcistan bir kağıt veriyor, peçet. Ona mührü vuruyor giriş çıkışı. Şimdi bizim pasaportumuzda Türkiye çıkışı yok. Gürcistan girişi yok. Gürcistan çıkışı yok. Azerbaycan'a karadan geçişi var. Şimdi ne durumdayız? Kaçak yollarla girmiş durumdayız. Adamlar bizim pasaportumuza bakıyor. Yok bunlar. Bir de pasaport ağzına kadar böyle mühür dolu ama seçmişler aradan. Bakıyor yok. Diyorlar ki bunlar nereden girdiler? Hani karayoluyla girmişiz, arabada gözüküyor. Nasıl girdiler? Hani onları soruyorlarmış. Ben o verdikleri peçet kağıdını yırttım attım. Ama Enes akıllı olduğu için o kağıdı cüzdanına koymuş. Artık en son tartışma yaşanırken o polisle adamla sormuş, demiş bizi niye tutuyorsunuz burada? O da demiş işte sizin böyle böyle olayınız var deyince Enes de çıkartmış cüzdanından o şeyi göstermiş. Bizde peçet diye bir kağıt var, onunla giriş çıkış yaptık deyince sekiz buçuk saat, sekiz buçuk saatin sonunda bizi salma, saldılar artık dediler. Tamam gidin. E dedik araba, hani o kadar saat tuttunuz bize, bir araba tutun bari. Hani Rusya sınırlarında da yayan geçişe izin yok. Araba bulmanız gerekiyor. Arabayla geçiş yapmanız gerekiyor. Arabalara soruyorlar, hiçbiri yok yok ben almam ben etmem gibisinden e, konuşmalar geçiriyor. Mecbur e, sonra bir araba buldular bize. Arabayla Kazakistan sınırına geçtik. Oradan da başka bir olay daha yaşadım ama onu bir sonraki başka bir videoda anlatmak isterim. E, orada çok komik, çok güzel, <laughs> eğlenceli bir olaydı. Oradan bir Azeri abiyle karşılaşmıştık. Onun o ve beraberinde olaylar silsilesi. Hani o gece de bitmedi olaylar yine. Hani üç gün silsileyle olaylar devam ediyor. Bu arada ben e, hiç telefonu şeyden çıkartmadığım için, uçak modundan çıkartmadığım için bizimkiler bana ulaşamıyor. Ben de bizimkilere demiştim ki dört günün sonunda bana ulaşamazsanız şeye haber verin, konsolosluğa gidin haber verin diye. Tabii aradan üç buçuk falan gün geçti. Tabii annem meraklanmış bu çocuğa ne oldu, hiç telefondan haber gelmiyor. Babam da demiş ki merak etme tutuklanmıştır diye. <laughs> Gerçekten de tutuklanmıştık. Başka bir videoda ne yapıyoruz? Görüşmek üzere diyoruz. Ee, bu ilk videom olduğu için hatalarımız olmuş olabilir. İnşallah daha güzel videolarda, daha güzel anılar. Ben daha çok gerçekten onları anlatmak isterim. Artık bir yerden de başlamak lazım dedik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ne bileyim, beğenin, abone olun, bir şey yapın işte ya. Hadi görüşürüz.